Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sade muffin kek yapacağız. Önce üç adet yumurtamızı kırıyoruz. Sonra bir buçuk su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Yavaşça ekleyelim. Şimdi karıştıralım beyaz olana kadar. Şimdi harcımız beyaz bir kıvama geldiğinde sütümüzü ekliyoruz. Ondan sonra yine karıştırıyoruz. Şimdi yağımızı döküyoruz. Döktük. Şimdi gene karıştırıyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Evet, yoğurdumuzu ekledik. Şimdi gene karıştırıyoruz. Bir adet kabartma tozu ve bir adet vanilyamızı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ekledik. Şimdi vanilyamızı ekliyoruz. Vanilyamızı da ekledik. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi ise toplam iki buçuk su bardağı elenmiş unumuz var. Bunu kıvamı gelene kadar yavaş yavaş kaşıkla koyacağız. Arkadaşlar kek harcımız kıvamına geldiği için muffin kaplarımızı tepsimize yerleştiriyorum. Arkadaşlar muffin kaplarımızı yerleştirdik. Harcımızı döküyoruz. Arkadaşlar süs olarak damla çikolata atıyoruz. Arkadaşlar kek harcımızı muffin kaplarımıza boşalttık. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımıza otuz otuz beş dakika aralığıyla pişecek şekilde gönderiyoruz. Şimdi tepsimizi fırınımıza koyuyoruz. Kaydık. Kapağını kapatalım. otuz beş dakika demiştik. Biz de otuz beş dakika yapacağız.
Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.